Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pet takası yapıyoruz arkadaşımla. Arkadaşım değil de başka birisinin de burada. Ya, nereye? Buna veriyorum. Verdi arkadaşlar. Tam buna da bunu alınırmış. Tamam, bana bana arkadaş gene istek attı arkadaş. Geri mi verecek, ne yapacak ben de bilmiyorum. Şimdi ben ona <laughs> bunu veriyorum. Arkadaşlar gerçekten bunu bu çirkine veriyor. What? Oh my god. Ya bunlar bana çirkine veriyor. Ay güzel. What? Emin? Emin misin? Takipçim bu benim. Özel takipçim herhalde bu benim. Onun adı ee, sonraki videoda da onunla konuşacağız.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam edecek.
Aa, merhaba.
E, merhaba şimdi.
Arkadaşlar ben bir tane arkadaşın evine geldim. Değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar neden geldiğini anlatayım. Çünkü söz vermiştim.
Burada ben Sare'nin sınıf arkadaşıyım.
O da benim takipçim.
Evet, beni takipçim olarak kullanıyor. Ben onun favori, favori arkadaşıyım. Ben ona işte istediğim petleri veriyorum. Ne istersin?
Mesela ben ayıcık vardım. Tamam ama ben şimdi...
Bende ayıcık fazla kalmadı. Bunu ister misin?
Tamam. E, emin misin? Burada çirkin bir şeyleri sana veriyorum.
Ama geri vermeyi unutma videodan çıktığında, tamam mı canım?
Öyle bir şey deme. Öyle bir şey yok.
Lütfen. Tamam.
Öyle bir şey yok, tamam mı? Çünkü
Ya of ya, petlerim kaldı sende.
<laughs> şimdi ayıcık veriyorum. Ben sana
Al sana oduruz.
arkadaşlar çirkin diyelim. Tamam, horoz da severim.
Horoz ne alaka?
Horoz. <laughs> Adına horoz koymuş. Şimdi ben bununla e, arkadaş oldum arkadaşlar. Zaten arkadaştık ama bu başka birisiydi.
Petlerim gitti.
<laughs> Güzel petlerin gitti kızım. Neyse ben ona ne yaptım?
Oh, pili bitti.
Evet arkadaşlar, pili bitti diye. Bu videonun sonunda sonrasında devam edeceğiz arkadaşlar.
Petlerimi geri vermiyor.
<laughs>
Arkadaşlar sakın bu kişiyle takas yapmayın lütfen.
Videoyu, videoyu.
Ben bittim. Ben bittim. Ve arkadaşlar bu kişiyle takas yapmayın.